Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya ve yepyeni bir oyun karşınızdayım. Bugün Play Store'da yepyeni bir oyun buldum. Bugün sizlerle birlikte deneyeceğiz. Ee, biraz kasarsa özür dilerim. Çünkü telefon böyle yani. Bölümse oyun e, size oyunu öğreteceğim böyle. Yani bildiğiniz oyunlar gibi ama biraz farklı. Mesela hep bu karakterler mesela altın elması ama satılıyor ama bunlar falan farklı. Video izlemek için kullanılıyor. iki yüz elması falan. Bunlar ne bilmiyorum ama neyse biz oyunumuza geçelim. Sizlerle birlikte oynayalım. Ve söyleyeceğim, öğreteceğim size. Burada istediğiniz, normalde siz oyuna başlarken bu iki karakteri alıyorsunuz. elli altına da bu ikisini, bu üçünü alabiliyorsunuz. yüz altına bunu. Bunu ücretsiz alabilirsiniz. Buradaki Allah şu şu yediyi saymayın. İşte buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı bölümü tamamlarsanız bu Wolverine size gelir. Ondan sonra internet içinde bu internetsiz alınıyor ama bu internetli alınıyor. bir, iki, aynen bu da altı. Ama bu altıncıya geldiğinizde bunu internetle, bunu internetli falan almanız gerekiyor ama ben burada e, tam yapamadım ama en sonunda bu Glory aldıktan sonra da böyle bir yeni dünyaya gidiyorsunuz. Ve bunu da sorarsanız gençler, bu da turnuva. İlk önce bir turnuva oynayalım. Sonra gerçek maç oynarız. Bir, bir de ses gelirse özür dilerim çünkü burada e, büyüklerim var. E, bir, bir başlayalım. Bir karakter seçelim mesela. yüz elli altına aldım bunu. yirmi elmasa, otuz elmasa, ücretsiz ama reklamlı. Bunu aynı ücretsiz reklamlar. Neyse ben şunu seçeyim ya. Ben bu oyunu sevmiştim bir kere, tekrar indirdim. Canım istedi. Hadi gençler, mobizen kapak fotoğrafı güzel mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Böyle. Böyle gençler bildiğiniz e, dövüş oyunları gibi. Böyle süper özellik var ama süper özellik sonsuz değil. Böyle yürüyorsunuz. Böyle tekmeliyorsunuz. Tekmelerken birkaç tane vurunca, ama şimdi ben niye vuramıyorum? Birkaç tane vurunca böyle havaya atabiliyorsunuz ama ben yapamadım. Ayağını evet işte böyle. Güç kullanalım. Yumruğun üstünde de vardı da gösteremedim. Ya tüh, neyse turnuva, turnuvada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi kalmışız.
Ben ne bilmiyorum. Kral var. Kara pantere benziyor. O özelliği size göstereceğim. Benim taktiğim şöyle. Büyüklerim geçiyor arkadaşlar. Şu özellik e, Allah belanı zıplıyor arkadaşlar. Bir de yürüme tuşuyla yukarıya böyle yaptığınızda e, zıplıyor. Artık dalacağım buna. Bekleyemeyeceğim. Ama öldürecek yalnız bu beni. Şöyle e, böyle bir iki defa vurun. Bakın böyle top atıyor garip gençler. Ama en süper özellik dolduğundan sonra bu daha demin ateş ettiğim şey attığınızda süper özelliğiniz boşalıyor ve K O aldık. Victory. Ne oldu lan? Tekir. Oyunda kaç kişi kaldı? dört. Devam ki Fight K. S K, K, K. Benim taktiğim hep e, süper özellikleri kullanıp dalmak. Çok çok. Ve gençler oyunun sesini bayağı kıstım, sonra telefon sesini full kıstım. E, sesim bazen kötü geliyor, o yüzden hiç bir kere Very Imposter diye Among Us oynayanlar bilirdir belki. Among Us'ın güzel bir oyunu var, onu çok ben çekmiştim videosunu ama e, yayınlamadım çünkü sesim çok gitti. Gelmedi hatta. Sanki kişi e, dandik oyuna ilk gelen, gelen karakterden versus atıyorum abi. Arkadaşlar bu video on like gelirse bir sonraki videoda görüntülü video çekeceğim. Haberiniz olsun yani. Fuck! Fuck! Abi ya böyle ara sıra şeyler oluyor. K O, Victory K ve K O K. Ve evet gençler biz kazandığımız için resmimiz bu. Ve ödülümüz elli altın. Her zaman elli altın veriyor. elli altın vermesi olmaz. Ve gençler şurayı, şurayı birazcık tanıtayım. Burada bir tane skin var ama alınmıyor nedense bilmiyorum. İnternet olmasına rağmen anlamadım. Ee, no thanks çıkıyor, kapanıyor ama gitmiyor. Burada e, Allah nereye bastım? Allah. Bir dakika arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Hı, geri girdik. Burada gençler e, günlük görevler değil de ya görev veriyor, siz tamamlamaya çalışıyorsunuz. Ben hiç İngilizce bilmediğim için oynuyorum, kafama göre oluyor. Şart gençler her gün e, bir tane veriyor. Mesela üç dakika sonra geri gelecek. otuz elması da alıyorsunuz ve bir tane beleş karakter gelebilir ama şu on elmas hep geliyor. Bakın bu burada hep geliyor. Bakın bir tane daha çevireceğim. on elmas da geri dönecek. Easy. O sefer yine geldi. Bu Şurada gençler e, buradan hep bir şey yaptığımızda burası doluyor. Burada e, alma tuşu geliyor. Ondan basıyoruz. Şurada shop var işte. Hmm, öyle böyle işte bir şeyler. E işte siz aldınız işte orada. Peter'i seçtik. Bu, e, Minecraft karakteri. Aa good e buradan da geliyormuş. Ben hep boşa boşa çark açıyorum lan. Hiç görmedim. Neyse. Next. Wolverine'ın kendi Wolverine'la oynayacağım. Wolverine ise Wolverine. Bu arada aynı karakter seçince üstte P iki, P bir falan yazıyor. P bir sizsiniz bu arada. P iki de düşman. Burada pençe atıyoruz ve böyle e, şu yumruğun üstündeki şeye bastığımızda pençe atıyoruz ve pençe diğer adam böyle fırlıyor işte. Allah belanı. Buna neden böyle çok vurdu? Ben hiç çok vurmuyorum adeta.
Nebahat'teyiz. Ayaz bir şey sünnet olduklarının farkında değiller.
Öleceğim dur.
Her yere
Bir Wolverine çok güçsüz. Of. Hayır hayır hayır. Öldüm ya. Krevi boş edemeyeceğim. yedi dakika oldu bile lan video, neyse. Çarpıya bastık gençler ve devam ediyoruz. Bu sefer bunu Devil'dan yok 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 yok. Süper kızdan yok yok. Yes, yes. Döveceğiz arkadaşlar bunu, döveceğiz. Adam ol lan, çat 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 çat. Adam olacaksın oğlum.
Geliyor.
Allah.
Hangisidir o?
Şu tekme niye adama değmiyor?
E, niye bana saatte arıyorum çalmıyor.
Tekme adama değmiyor bildiğin aşkır değil.
Na kız acaba biz de şimdi Sebat aradı, ben kapatmamışım bunlar ama yanlışlıkla mı kapattılar bilmiyorum ki.
Pip pip. Allah cezanı versin. Vaa, dur kaç. Böyle e, yukarı doğru yaptığınızda zaman
Vallahi bilmiyorum.
aşağı doğru yaptığınızda bir, bir şey olmuyor.
Emir, Emir koş. Emir koş.
Alo aç bir bakayım ne yapıyorlar hadi.
Arkadaşlar.
Bak sen şu an.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Sarhoşum ev.
Evde kocaman böcek çıktı. Ablam korktu ama neyse. Ee, gece sanırım e, fazla oynadık. Neyse böyle işte anladığınız oyunu isterseniz indirin yani. Buradan size göstereyim. Böyle oyundan çıkalım.
Anne oraya bak.
Crow lan, Mega Crow. Bak ikinci gerçek Megan buradaki.
Saçma satılan. Stick Supreme, Stick Supreme, Supreme ne okunuyor işte bir şey. Yer. Ee, böyle işte gençler. Bir oyun. Güzel bence. Uy, titreme geldi lan bir anda. Neyse. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Videomuzu beğendiyseniz açın, like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri zili butonunu açmayı unutmayın.
Kim?
Ve Mobizen'in kapak fotoğrafını çok sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Gözüme karışma ona.
Ve sizleri öpüyorum ve bay bay.